Arkadaşlar bugün arkadaşlar Messi açacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, Messi bu kaç paraymış? 740'mış. Benimki 808 almam her şey. Paramı harcayacağım. Kusura bakmayın, sizin için yapıyorum. Arkadaşlar basacağım. Basıyorum. Basıyorum. İşte bu. Arkadaşlar basıyorum. Messi alacağım. Evet. Bakalım çıktı mı? Yes! Messi! Adamım benim. Arkadaşlar param gitti. Neyse arkadaşlar. Bay bay.